Hataylıyım ben. Giden canından oldu, kalan aklından. 6 Şubat saat 4'ü 17 geçe kıyamet koptu. Pazar mı değdi sana Antakya'm, Kırıkhan, Reyhanlı, Altınözü, Belen, Hastan. Yutkunur kalırım anlatmaya kalksam. Nazar mı değdi sana Defne, İskenderun, Dört Yol, Erzin, Yayladağı, Kumlu, Nasıl anlatabilirim ki bunu?
Samandağ.
Nazar mı değdi sana? Payas, Arsuz, Erzin. Hiç dinmeyen bir acı. Kimi öksüz kaldı, kimi yetim. Hataylıyım ben ciğerim, yıkılana kadar değil. Hataylıyım ben. Giden canından oldu, kalan aklından. 6 Şubat saat 4'ü 17 geçe kıyamet koptu. Pazar mı değdi sana Antakya'm, Kırıkhan, Reyhanlı, Altınözü, Belen, Hastan. Yutkunur kalırım anlatmaya kalksam. Nazar mı değdi sana Defne, İskenderun.